Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz güzel çizmeyi yapacağız. Postal şeklinde yazlık. Bu şekilde. otuz yedi numara tabanımız var. Makrome iki numara kırmızı ipimiz. Tığımız, makasımız ve her zamanki gibi çakmağımız var. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Öncelikle tığımızı tabandan geçirdik. İpimizi arkadan şöyle yapalım. Önce bir tane zincir çektik. Tabandan tığımızı geçirdik. Arkadaşlar bu şekilde aynı delikten iki tane olacak şekilde bu şekilde geçiriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Yandaki delikten de bu şekilde arkadaşlar bir sık iğne. Şöyle göstereyim. Her delikten bu şekilde ikişer tane çıkarıp bir zincir çekerek sıra sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Burada kaydırmamızı yapacağız arkadaşlar. Birleştirirken şu en baştakine batıyoruz. İçinden aldık. Diğerinin içinden kaydırdık. Bir zincir çektik. Döndük arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaptığımız ikililerin arasından şu şekilde ilmek çıkartıyoruz arkadaşlar. Bol gibi gelen yerlerde arkadaşlar sadece içinden, dar gibi gelirse şu aralardan da alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna gelelim.
Sonuna geldik arkadaşlar. Şu sonuncuya da battık. Şu şekilde yine içinden çektik. Kaydırdık. Bir zincir çektik. Yanından dış taraftan artık gidiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Buranın da sonuna geldik. Sonuncuya battık. Tekrar içinden alıyoruz. Kaydırdık. Bir zincir döndük. Tekrar iç taraftan devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Arkadaşlar içten geçtiğimiz sıranın da sonuna geldik. Bir tane daha dıştan sıra gideceğiz. Ondan sonra son sıramız olacak. Orada bitireceğiz artık arkadaşlar alt kısmımızı. Bu şekilde yine bağlamamızı yaptık. Zincir çektik, döndük. Hemen dibine değil yanındakinden. Bu son artık arkadaşlar. Burada bitireceğiz. Bu sırayı da komple bitirelim. Son sıramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Burada bitirip artık ön kısmına başlayacağız. Kaydırmamızı da yaptık. Bir zincirimizi çektik ve taban kısmımız bitti arkadaşlar. Bir ip sökülen bir ip olduğu için makrome ile yapanlar mutlaka yaksın. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ön kısmına başlayacağız. Ön kısmına ön taraftan arkadaşlar önce ortayı buluyoruz. Ortayı bulduktan sonra normalde yedi tane olacak. Ortada bir, sağda, solda üçer tane olacak. bir, iki, üç. Üçüncüden attık. Burada düğüm yapmıyorum. Bu şekilde aldım. Şu ipimizi de gördüğünüz gibi elimin altından yürüteceğim içinde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada şimdi iki tane kaydıracağız dibinden, yani yanındakinden hemen bir ipimizi yürüttük. Arada şöyle alıyoruz. Bunu da ikinci kaydırmamızı yaptık. Döndük. Ters taraflarda örnek koyacağız arkadaşlar. Zaten birkaç sıra olacak, çok fazla değil. Bu ikinci sıradan sonra örneğimize başlayacağız. Ön kısımdan örnek koyacağız. Arka kısımda düz gideceğiz. En son şu diptekine de batalım. Tığımızı dıştan aldık. İki kaydırmada buradan yaptık. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz örnekleri koyacağız. Kaç tane olmuş ön sırada? Dört tane. Hemen arkadaşlar şu ilk başlangıcı bir tane sık iğne yaptık. Hemen şu ilk başladığımızın dibine doğru bir çektik. Bir sık iğne yaptık. Dibinden bir tane çektik. Bir yukarıdan yani şöyle bir de alt kısmından aldık. Bu şekilde gördüğünüz gibi sonuncudan da sık iğne yapıp kaydırmamızı yapıyoruz. Bir, iki. Tersinden düz örüyoruz arkadaşlar. Örnekleri sadece ön kısımda bırakacağız. Zaten çok fazla yapmayacağız bundan, dört sıra falan. Kaydırmamızı yapalım.
Bakalım arkadaşlar nereye geliyor. Bir tane şuraya sık iğne yapalım. Hemen şunun yanındaki dibe bir örnek, tepesine sık iğne. Yani şu iki örneğin ortasına yapacağız şuraya. Bu şekilde çektik. Sık iğne ortasına, tepeye sık iğne, iki tanesinin ortasından çekiyoruz. Örneğimiz kuruldu artık bu şekilde. Tekrar kaydırma yapacağız. İki tane. Yanlar hep iki tane kaydırma. Döndük. Terste yine normal bir şekilde sık iğnelerimizi hepsinin tepesine batarak yapalım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört örnek koyalım arkadaşlar. Gelelim. Bu şekilde arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört örnek dediğim bu yani. Bu şekilde oldu. Şimdi tersten tekrar bir sıra gideceğiz. Sonra örneğimizi koymaya başlayacağız. Sık iğnelerimizi yapalım. Yaptık. Şimdi arkadaşlar kaydırmalarımızı da yapalım. iki yapıyorduk. üç yapalım arkadaşlar. üç kaydırdık. Şöyle şöyle göstereyim anlamanız için. Ben de açayım, unutabiliyorum yani, bakalım. Ya bağcığını tercihe bağlı yapabilirsiniz. Böyle daha göstersin diye ben beyaz yaptım. Kendi renginden de kullanabilirsiniz tabii.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane örnek koyacağız. Şuraları görüyorsunuz bu şekilde. Önlerde örnek, tekrar arkalarda sık iğne. Bir tane zincir çektim. iki, üç. Üçüncüden şu şekilde aynı deliğe üç tane yalancı trabzan yaptık. bir, bir, iki, üçüncüye arkadaşlar. Üçtü sanırım, bir dakika bakayım yine. Pardon, dördüncüye. Üç değil, karışmasın. bir, iki, üç, dördüncüye ikili trabzan yapıyoruz. Aynı deliğe üç tane dolduruyoruz. Tekrar bir zincir. bir, iki, üç, dördüncüye bir zincir. bir, iki, üç, dördüncüye. Şöyle yapalım. dört tane var bunun önünde. Bu da dört olacak. Orantılı olması için arkadaşlar. Yok, tamam, doğru. Şu şekilde üç tane yapalım. Bir zincir çekelim. bir, iki, üçüncüye bağlayalım. Çok kastı. İlk etap iki yapalım. Bir tane kaydırayım arkadaşlar. Döndük. Buralara şimdi bir tane çektiğimizin içine bir tane sık iğne. Diğerlerinin tepesine üç tane çektik ya. Bu şekilde. Arkalarımız hep bu şekilde olacak. üç tane tepesine. İlk başta da bir tane çekmiştik. Onun da içinden. Şimdi burada arkadaşlar kaydırmamızı yine bir, iki, üç tane yaptık. Şimdi şuraya artık bu ortalarını arkadaşlar, şu ortalara Bir tane zincir çektik. Şu ortaya iki, üç, bir zincir, ortaya bir, iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş sıra yapacağız. Hep artık şuralara batarak, yani burada uyguladığımızın aynısını yaparak beş sıra, bir sıra daha göstereyim. üç tane yaptık. Bir zincir çektik. bir, iki, üç. Kasarsa iki de yapabilirsiniz. Bir tane kaydırdım. Döndüm arkadaşlar, dibinden yine aynı şekilde komple sık iğnelerimizi yapalım. Kaydırmamızı yaptık. Yani dörttü, beş oldu, altı, yedi böyle olacak arkadaşlar. Tekrar kaydırdım. Bir tane zincir çektim. Yine arkadaşlar ikisinin ortasına bu şekilde bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane yapalım arkadaşlar. beş tane örneğimiz oldu arkadaşlar.
Son gidiyoruz artık bu tersten. Sonra burada keseceğiz. Son sık iğnemizi de yaptık. Şuradan bir tane kaydırma yapalım arkadaşlar. Bir zincir çekelim. Burada ipimizi kesip yakalım. Şu şekilde yani bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Terste bitirdik. Şimdi şu kısmını yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Şu birer tane yanlarda kalıp yani şu ortadan şunun ortasına gelecek. Yani arada iki, dört, altı tane olacak şekilde başlayacağız şimdi. İpimizi aldık. iki, dört, altı. Yani şu araları kapsayacak. Şimdi buradan başlıyoruz. bir. Dakika, burada sık iğne yapayım. Kayıyor çünkü. Arada şey olmayacak. Bir tane sık iğne yaptık. Şu bir tanenin şu ortasından battık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Üstünü aldık. Yanındakinin ortasına arkadaşlar hemen şu şekilde bir, iki, üç tane yaptık. Bir zincir ortadakine bir, iki, üç, bir zincir ortadakine Bu şekilde altı tane örnek koyalım. Şimdi arkadaşlar burada dört zincir çekip bağlamıştık. iki, dört, beş. Tekrar bakalım, yanlışlık olmasın. iki, dört, altı. Şimdi şurayı da yapalım. iki, üç. Şimdi bakalım arkadaşlar. iki, dört, altı. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkmak için bunu yaptık. Döndük. Şimdi tekrar sık iğneyle bu şekilde devam ediyoruz. Şurada şunu yapmış mıyım arkadaşlar? Çok yanlış olmasın. Evet, bir yanlışlık anlamıştım arkadaşlar. Şurası beş taneymiş. altı değil, yanlış saymışım. Alttan saymışım. iki, dört, beş. beş taneyi yaptık. Bir zincir aldık. Üstünü aldık arkadaşlar. Şuradan yalancı ikili trabzan yaptık ve döndük. Yine sık iğne. Aynı şekilde hepsinin tepesine. Diğer tarafta dört zincir çekmiştik. Bu tarafta o şekilde yapamayacağımız için ikili trabzan şeklinde yaptık.
Evet, buradan da arkadaşlar bu şekilde bir tane aldık. Şimdi arkadaşlar <clears throat> direkt dibine yapacağız. bir, iki, üç, dört çekelim. Şu dibe direkt bu şekilde bir zincir. Böyle arkadaşlar. Bir beş, bir altı olarak ilerleyecek, öyle düşünün yani. Kenarları düzgün olması için. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar buradan dönerken bu şekilde yaptık ya. Burada yine aynısını yapacağız. Mesela işte hani buradan yine dört çekip işte bu ortaya batacağız. Her sırada aynı. Bir sıra öyle bir sıra öyle gidecek. Yani şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bir sıra kenarda bir sıra boş. Bir sıra kenarda bir sıra boş şeklinde. Böyle kaç sıra? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra. Hmm, iki, dört, beş, on. dokuz sıra bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bir kez daha burayı bitireyim. Bir sıra daha göstereyim ondan sonra. dokuz örnekli sıra yapalım. Sonra çünkü üst kısmı düşecek. Sayı düşüreceğiz. Arkaları zaten biliyorsunuz hep sık iğne şeklinde devam edecek. Döndük arkadaşlar direkt dibinden. Örneklerin kesim yerleri falan daha normal ayakkabılara göre zor olduğu için her yerini ince göstermek gerekiyor. Yani bunu kısa da yapabilirsiniz. Babet tarzı da yapabilirsiniz. Tercihe bağlı. Ben bunu yabancı bir sitede görmüştüm. Çok beğenmiştim. Oradan çıkardım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir boşluk bir dolu olacak yani. Burayı anladığınızı umuyorum. Tek bir kez daha şurayı göstereceğim. bir, iki, üç, dört. Yani şu şekilde. Bunu başta gösterdim ama tekrar tam oturması için kafanızda. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya yine şu dolgu gelecek mesela diğer sırada. Bu şekilde tam şu delikleri sayarak, yani şuradan başlayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yapalım arkadaşlar bu şekilde.